Şuna bir bakınız. Aşk Şarkısı adını verdiği eserine baktığımızda ne düşünmeliyiz? Giorgio de Chirico resmi iki kutba ayırdı. Gördüğümüz ve gördüğümüzün ötesi. Diğer bir söylemle fizik ve metafizik. Eserde devasa boyutlarıyla bir binanın cephesini kaplayan bir Apollon büstü ile yine devasa boyutlardaki tıbbi bir eldiveni görmekteyiz. Arkada ev gibi görünse de aslında kara bir tren geçip gitmekte. Önde yeşil bir plaj topu bulunuyor. Acaba bu anlatı bir şehrin varlığının tarihsel sürecinin bir arada bulunması olabilir mi? Binlerce yıldır insanlığa hizmet etmiş bir kent, köhne bir köşesinde anılarını saklamışa benziyor. Antik bir heykel ile modern çağın vazgeçilmezi tıbbi plastik eldivenin bir araya gelişi acaba kısa bir insanlık tarihinin mi bir özetidir? Nihayetinde dermanı binlerce yıldır kendi yarattıkları tanrılarını arayan insanlık, nihai olarak modern çağ ile artık bilim ve tıp alanında çare aramaya başlamamışlar mıdır? Bu çağın tanrıları plastik eldivenlere geleceğimizi emanet ettiğimiz ve umutla çare beklediğimiz modern bilimler midir? Eğer öyleyse yükselişe geçen endüstrinin buharlı makineleri arasında küçük bir çocukluk anısı da araya sıkışarak bütün bir şehrin yaşanmışlıkları küçük bir köşede bir araya gelmesinin nedeni de bu olabilir.